Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir başka kutu açılışına daha beraberiz. Şu an gördüğünüz kutuyu ilk ben açmak isterdim ama bugün eve geldiğimde küçük bir sürprizle karşılaştım. Eve geldiğimde kargo benden önce gelmişti. Tabii kargoyu da eşim almış. O da kendisine bir hediye aldığımı düşünerek direkt paketi açmış. Neyse, biz bu söylediklerimi unutuyoruz. Sanki paketi ilk defa ben açıyormuş gibi tekrardan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, merhabalar cümleten. Bugünkü kutu açılışında inceleyeceğimiz ürün Xiaomi marka araç içi kamera. Ne işe yarar bu araç içi kamera? Kaza anında, kaza esnasında sürekli kayıt alan kameralardır. Elimizdeki bu ürün Xiaomi'nin 70Mai isminde modelinde geçen araç içi kamerası. Hızlıca bir kutuyu açıp inceleyelim. Bakalım nasıl bir şey bizi karşılıyor. Burada her zaman olduğu gibi kullanım kılavuzu. Tabi her zaman olduğu gibi bu Çin markalarında Türkçe unutuluyor. Hiçbir zaman ne Türkçe uygulama desteği var, ne Türkçe anlatım kılavuzu var. Böyle diyecek bir şey yok buna. Evet, kameramız burada. Görünüyor oradan. Kamera çok küçük. Öyle araca takınca çok büyük duran bir cihaz değil. O konuda içiniz rahat olsun. Zaten kutu içeriğinde öyle aşırı bir aparat ya da aşırı bir aksesuar beklemiyoruz. Yok zaten.
Burada baya ama baya bir uzun kablo var. Aktarım kablosu. Yani bu kabloyu uzun yapmalarının sebebi, hani en azından ben öyle düşünüyorum. Şu an bu çakmaklık girişli bir çakmaklık girişiyle çalışan bir cihaz. Çoğu kişi çakmaklığa takmıyor. Yani kablo görüntü kirliliği yaratmasın diye aracın kapı girişlerinden, yanlarından, plastik altından geçiriyor. O şekilde kablo çok gözükmüyor. Tabii öyle bir işleme kalkışınca da kısa kablolar yetmiyor. Bu tarz uzun kablolar gayet güzel oluyor. O yüzden bunu bu kadar uzun tuttuklarını düşünüyorum. Bu burada kalsın. Şurada küçük bir kutu daha var. Bu da USB çıkışı olmayanlar ya da USB çıkışı yetmeyen araçlar için gönderilen çakmaklık girişi. Bu da kutunun içinde çıkıyor. Tabi burada yine USB girişi var. Çakmaklık girişinden elektriği bununla alıyoruz. Zaten başka da bir şey cihaz içinde çıkmıyor. Şu an kutular burada kalsın. Kutuları şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, kameramız şu şekil. Gördüğünüz gibi. Tabii pardon, ben ters tutuyormuşum. Kamerayı şu şekilde düşünün. Araç içine şu şekilde yapışıyor. Bu şekilde geniş bir açıyla bütün araç önünü rahatlıkla çekebiliyor. Şimdi bu kameranın özelliklerine gelecek olursak Wi-Fi özelliği var. İçinde bulunan Wi-Fi'den dolayı cihaza bağlanıp anlık görüntülere bakabiliyorsunuz. Görüntüleri telefona aktarabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Tabii videonun başında da dediğim gibi Türkçe dil desteği yok. Ayarlara hakim olmak için İngilizceye hakim olmak gerekiyor. O da ne kadarı doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Şimdi kameramız şu şekilde. Burada zaten çift taraflı bant var. Çift taraflı bantı söküp araca yapıştırıyoruz. Zaten şu an bunları anlatmayacağım. Ürün görseli bittikten sonra araç içinde zaten tekrardan bir video kaydımız olacak. Oradan size anlatmaya devam edeceğim. Özelliklerden bahsediyorduk. Wi-Fi özelliği var demiştik. Bir de önemli gördüğüm bir özelliği söyleyeceğim. Aracı park ettiniz, eve gittiniz. O esnada Allah korusun birisi gelip aracınıza vurdu. O esnada sarsıntıyı algılayıp direkt kayda geçiyor.
Olur da önden çarpmışlarsa eğer daha güzel oluyor. Tabii olay esnasında ne olmuş ne yaşanmış anbean bu cihaz kayıt altına alıyor. Bu güzel bir özellik. Geniş açısı var. Full HD 1080 çekim yapıyor. Gece görüşü fena değil incelediğim kadarıyla. Zaten araca montajını yaptıktan sonra o görüntüleri de videonun sonuna ekleyeceğim. Kısacası cihaz bu şekilde. Küçük, çok ama çok küçük. Şöyle parmağımdan göstereyim size. Yani bu kadarcık bir şey. Çok aşırı büyük değil. Araçta çok öyle bir görüntü kirliliği yaratmayacaktır. Şu an burada göstereceğim bu kadar. Diğer detaylı gösterimi, detaylı anlatımı araç içinde yapacağız. Hazırsanız hemen araca gidelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şu an araç içindeyiz. Ya yapıştırma kısmı kolay olduğu için hiç bunları size izlettirmeyeyim dedim. Zaten direkt içinde bir jelatini var. Onu cama yapıştırıp sonra cihaz içinde şuradaki çift taraflı bantları söküp cihaza yapıştırıyorsunuz. Yani o işlem çok basit. Siz yeter ki zaten kameranın açısını ayarlamak size kalıyor. O açıyı ayarladıktan sonra herhangi bir sıkıntı yok. Kablo zaten burada görünüyor. USB girişine taktık. Şu an içten görünüşü bu şekilde. Tabii cihaz hakkında daha teknik bilgileri, görüntü kalitesini, görüntü testini hepsi videonun içinde olacak. Gündüz çekimi gayet iyi. Karşıdan gelen aracın plakasını gayet rahatlıkla okuyabiliyoruz. Netlik var, geniş açı var. Bir araç içi kamerasına göre gayet iyi bir performans. Bakalım bu performans gecede de kendini gösterecek mi? Evet, gelelim gece performansına. Gece gündüz kadar net olmasa da idare ediyor. Tabii bu biraz da şehrin karanlık oluşundan da kaynaklanıyor. Ama görüntü gayet net. Araç plakaları gece olmasına rağmen okunabiliyor. Görüntü güzel. Tabii gündüze kıyasla biraz kötü olabilir ama yine de gayet güzel gözüküyor.